Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle sağlık bölümüyle ilgili konuşmak istiyorum. Bunlarla alakalı e, mezun öğrencilerle görüştüm, uzmanlarla görüştüm, o işi yapan insanlarla görüştüm. Özellikle onlardan fikirler edindim. Fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, özellikle bazı başlıklara e, ekledim bunu. Neden bazı başlıkları ekledim? Çünkü e, bu bunlar önemli sizin için. Yani tercihinizi yaparken bu kriterleri seçmeniz önemli. Acaba bizim için tıbbi görüntüleme neden önemli? Ona değineceğim. Diş protezi neden gitmeliyim? Diş protezi neden gitmeliyim? Neden önemli olacak? Hep birlikte ona bakacağız. Tercihimi neye göre yapmalıyım? Evet, bu da çok önemli. Hangi kriterlere dikkat edelim? Hangi kriterlere dikkat etmeliyim? Bunları konuşmak istiyorum. Videoma geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Şimdi ise birlikte videomuza başlayalım. Ee, ilk önce bakın, mezun olunca acaba iş bulmak için hangi kriterleri göz önünde bulunduralım? Bizim için aslında en önemli soru burada bu. Yani sizler mezun olduğunuz zaman acaba neye dikkat edeceksiniz? Gitmek istediğiniz bölüm hastanede kaç kişi çalışıyor? Yani mesela diyelim ki gerçekten bu gitmek istediğiniz bölümde kaç kişi çalıştı bizim için çok önemli. Çünkü o bölüme göre siz tercihinizi onu, ona göre yaptığınız zaman sonuçta ona göre atanacaksınız. Şunu diyebilirsiniz. Hocam tıbbi sekreter çok kişi alınıyor. Sekreterlik bölümü çok kişi alıyor, alıyor, çok kişi var. Ama oradaki e, özellikle bu sekreterlikte e, çok mezun olduğu, olduğu için e, artık o kadar istihdamın azaldığını düşünüyoruz. E, ve şöyle bir kriter daha var. Bunu gerçekten oradaki öğretmenlerimiz, oradaki öğrencilerimiz özellikle bize söylediler. Hocam dediler ki gitmek istediğiniz bölümde sizin seçtiğiniz bölüm yapabilecek başka eleman var mı? Evet. Bu da aslında çok önemli. Acaba gerçekten bunu yapacak başka insan var mı? Mesela nasıl mı bir örnek verelim. Ee, mesela de, ben dedim ki ameliyathane hizmetlerini sordum özellikle. Ameliyathane hizmetleri nasıl bir bölüm diye sorduk. Dediler ki hocam onu yapan aynı zamanda e, hemşireler de var. O yüzden e, buradaki iş alanı çok fazla olmadığı için de e, özellerde çalışmak istese bile özeller aynı işi hemşireler de yaptırdığı için o yüzden tercih edilebilmesi anlamıyla eksi yönleri olduğunu söylediler. Yani bizim için aslında şu kriteri de lütfen dikkat edin. Şimdi ise diğer sayfama geçelim. Ee, acaba neden tıbbi görüntüleme önemli olduğunu sordum ve onlar da bana şunu söylediler. Tıbbi görüntümü, görüntüleme neden önemli? Çünkü her hastanede bir cihaza karşılık, bakın bir tane cihaza karşılık, röntgen cihazına karşılık üç tane eleman çalışıyor. Tabii ki bu e, sadece bir tane cihaz yok. Bunun yanında farklı cihazlar da var. O yüzden de siz bunları o cihazlara karşılık da e, tabii ki farklı elemanlar olduğu için daha çok eleman alınıyor. Yani e, şöyle bir örnek verdi. Her hastanede en az iki tane cihaz olduğunu düşünürsek M R ve diğer cihazları da ele alınırsa istihdam oranı çok yükseliyor. Yani buradaki normal bir hastanede hastane başına on ile bakın on ile on beş arasında tıbbi görüntüleme elemanına ihtiyaç var.
çalışıyor. Özellikle büyük hastanelerde bu yüz elli ve yüz elli kişi civarı üzerinde tıbbi görüntüleme elemanını daha çok çalışmakta gençler. Tamam mı? O yüzden bunlardan dolayı, yani tıbbi görüntüleme elemanı daha çok çalıştığından dolayı, daha çok eleman ihtiyacı olduğundan dolayı tabii ki sizlerin atanma ihtimaliniz, atanma durumunuz, özel yerlerde çalışmanız çok çok daha e, imkan sağlamakta. Ve bir de özellikle pandemiden dolayı tıbbi görüntüleme çok daha önem arz etmektedir. Çünkü e, burada bir yapılan röntgen, röntgen ile özellikle e, Covid'in, pandeminin hangi durumda olduğunu, Covid hastasının hangi durumda olduğu daha iyi gözlemleniyor. O yüzden de bu tıbbi görüntüleme gerçekten şu andaki sağlık alanındaki en iyi bölümlerden birisi olduğu söylendi. O yüzden sizler de bunu tercih yaparken lütfen tıbbi görüntülemeyi es geçmeyin. Ardından e, tabii ki D G S ile sağlık memurluğu ve hemşireliğe geçiş, geçiş imkanı var. Ben önceki videoda yok demiştim yanlışlıkla ama gençler bunu da bir kez hatırlatayım. Hemşireliğe, D G S ile hemşireliğe geçiş mutlaka bu bölümde mümkün. O yüzden tıbbi görüntülemeyi sizlerin tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Sadece ben değil, mezun olan öğrenciler de aynı şekilde bu işin uzmanları da size bunu özellikle tavsiye ediyorlar. O yüzden tıbbi görüntülemeyi mutlaka ta-, tercih edebilirsiniz. Birinci tercih edebileceğiniz bölümlerden birisi bu. İkincisi, e, diş, diş protezi acaba neden önemli? Diş protezi neden önemli? Neden diş protezine gitmeliyim diye soralım kendimize. Eğer gerçekten bu konuda el beceriniz var ise, yani el beceriniz var ise gidebileceğiniz, kendinizi geliştirdiğinizde iş yeri açma durumunda dahi var gençler. Yani iş, iş yeri açabilirsiniz bu, bu bölümde. Eğer kendinizi geliştir, geliştirme durumunuz varsa, kendinizi geliştirebileceksiniz. El beceriniz varsa o yüzden diş protezine gidip gerçekten iyi paralar kazanabilirsiniz. Çünkü e, neden? Diş ile alakalı saf malzemelerinin bakımı, bakımı e, ve üretimini dahi yapabiliyorlar. Bakın, üretimini dahi yapabiliyorlar. Çünkü diş hiçbir zaman bitmeyen bölüm. Ve diş protezini başka bir kimse yapamıyor. Yani başka bir ara, ara eleman yok gençler. Diş protezini yapan başka bir eleman olmadığı için o yüzden sizler de bu tercihi daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi ise diğer bölümlere bakalım. Özellikle bakın tıbbi görüntüleme ve diş protezi çok önemli. Neden o önemli olduğunu? Çünkü neden? Bakın diş protezi de olsun, tıbbi görüntülemede olsun daha çok ihtiyaç var. Birincisi, özellikle diş protezi özelde daha çok çalışabiliyor gençler. Tıbbi görüntüleme hem özelde hem de devlette çalışabiliyor. Özellikle tıbbi görüntüleme büyük hastanelerde daha çok eleman, eleman istihdam ediliyor. O yüzden sizlerin tavsiyem bu bölümü, iki bölümü lütfen es geçmeyelim. Tercihlerimiz arasına mutlaka alalım. Şimdi ise diğer bölümlerle alakalı e, yorumlara bakalım. Diğer bölümlerle alakalı yorumlara bakalım. Çünkü burada bana çok e, yorumlar geliyor. Birincisi tıbbi görüntüleme.
dediler e, uzmanları. Diş protez önemli. Anestezi de her ameliyathane için, bakın anestezi de her ameliyathane için minimum iki tane ihtiyaç var. Her oda için en az iki tane varsa, tabii ki buradaki farklı odalar var. Burada beş oda varsa on tane anesteziye ihtiyaç oluyor. E, bu bunu lütfen e, dikkat edelim. Bunu tercih yapalım. Tıbbi görüntüleme kadar buradaki ihtiyaç e, onun kadar değil. Ama özellerde daha az kişi çalışıyor. Çünkü anestezinin görevi hastayı bayıltıyor ve uyandırmak olduğu için toplam süresi ne kadardır? on beş dakikadır. O yüzden daha az elemanla daha çok, daha az elemanı daha çok çalıştırarak oradaki özel özel hastanelerde özellikle eleman sayısı bu şekilde azaltılmış oluyor. Yani sizlere tavsiyem anesteziyi seçebilirsiniz ama lütfen bunu bilin. E, şu andaki atanma tabii K P S, K P S S'de seksen dört seksen altı civarında, seksen sekiz civarında. O yüzden lütfen buna dikkat etmenizi istiyorum. İlk ve acil yardım e, devlete atanma olursa gerçekten iyi bölüm atanabileceksiniz. K P S S'den, bakın K P S S'den seksen sekiz civarı alacaksanız niye olmasın? Yani çalış, ben gerçekten çalışacağım hocam diyorsanız neden olmasın? O yüzden tercihinizi bu bölümde yapabilirsiniz. Yani e, devlete çalışabileceksiniz. Güzel bölüm. Lütfen buna dikkat edin. Fizyoterapi ise ön lisans tekniker olarak her hastanede mutlaka büyük ünitesi olan hastanelerde e, beş tane, altı tane, yedi tane, sekiz tane civarında e, te, e, buradaki bakın istihdam ediliyor. beş kişi civarında genelde özellikle buradaki e, beş kişi civarında istihdam ediliyor. Yani çalışabiliyor. O yüzden sizlerden ter, ter, sizlere tavsiyem nedir? E, bu şekildedir. Sizler tercihinizi bu şekilde yapabilirsiniz. E, sizlere tavsiyem gençler. Özellikle bunlara dikkat edin. Lütfen bu unsurları e, gözden geçirin. Tercihinizi yaparken özellikle oradaki çalışan insanlar o kadar oradaki ne kadar ihtiyaç olduğuna dikkat edin. Tamam mı gençler? Yine e, bakın ben diğer bölümleri de sordum sizin için. E, diyaliz, diyalizi özellikle soruyorsunuz. Ee, özellikle diyalize baktığımız zaman, diyaliz bölümüne baktığımız zaman tabii ki biliyorsunuz diyaliz hemşireliği bölümü de var. O yüzden diyaliz ve diyaliz hemşireliği bölümü hani alternatif bölümü olduğu için o yüzden iş bulma oranı daha azdır. Özelde dediğimiz gibi iş bulma imkanı olanağı olabiliyor. Ama diyalizde hem diyaliz hemşiresi de olduğundan dolayı, diyaliz hemşiresi olduğundan dolayı iş bulma oranınız daha az e, diye bana ifade ettiler. Aynı şekilde ortez ve protezi sorduk. Ortez ve protezi sorduk. Mezun çok ama özelde çalışma imkanları da aynı şekilde olduğunu söylediler.
E, evet gençler, adli tıp e, biliyorsunuz otopsi yardımcılığı, e, buradaki atanma azdır, para kazanma daha fazladır. Tabii ki bunun şöyle bir eksi yanı var. Sizlerin devletten başka çalışma imkanınız yok gençler. Başka bir özelde herhangi bir kurumda çalışamıyorsunuz. Lütfen bu tercihleri bu şekilde yapalım. E, aynı şekilde ameliyathane hizmetlerinden bahsetmiştik. E, o işi yapabilecek, bakın o işi yapabilecek hemşireler olduğundan dolayı o kadar çok ihtiyaç olmayacaktır ileride gençler. E, neden? Çünkü o işi yapan O işi yapan hemşireler de farklı elemanlarda olduğundan dolayı daha az eleman olacaktır. Daha az eleman ihtiyaç olacaktır. O yüzden lütfen ameliyathane hizmetlerini bu şekilde dikkat edelim. E, bu şekilde e, bu şekilde yapalım. Mesela e, tabii ki burada ameliyathane hizmetlerinde cerrahi asistan olarak e, alınma durumları var. Ama bunu şöyle bir oran verdiler. Dediler ki e, bunu elli kişi mezunsa beş kişi belki cerrahi asistan olabilecek. O yüzden lütfen e, daha çok elemana ihtiyaç olan bölümlere yönelin. Eczane hizmetleri şu anda evet atanma oranı çok fazla. Yani atanması K P S S puanı e, az ama gençler e, bu e, hemen atınabile, atılabileceksiniz. Hemen mezunsanız bunu tercih edin. Hemen mezunsanız tercih edin. Hemen mezun olamayacağınıza göre o yüzden lütfen bunu da tercih ederken buna dikkat edin. Tıbbi sekreter çok mezun olduğundan dolayı istihdam oranı tabii ki nedir? Daha azdır. Lütfen tercihlerimizi yaparken bu şekilde yapalım. Bunlara dikkat edelim. Lütfen tercihleri e, dediğimiz gibi bu bölümleri özellikle tıbbi görüntüleme, e, özellikle e, diş protezi bölümlerine daha e, tercihlerimizi yapalım ki en azından mezun olduğumuz zaman e, açıkta kalmayalım. Çünkü önemli olan sizler mezun olduğunuz zaman ne kadar elemana ihtiyaç olacak? E, bu her zaman e, önemli bir sorudur. E, gerçekten o hastanede en çok hangi elemandan varsa, en çok hangi elemandan varsa oradaki sizin de iş bulma oranınız daha yüksek olacaktır. O yüzden lütfen bunları ter-, tercihleri, tercihleri bu şekilde yaparsınız. Daha dikkat yaparsınız. Umarım istediğiniz yere yerleşirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi tercihler. Anlamadığınız bölümler olursa, sormak istediğiniz bölüm yerler olursa yine Matematik Benimle Kolay Instagram sayfama veyahut da YouTube kanalıma sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi tercihler.